Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve ala Resulillahi ve ba'du. Bir kardeşimiz öğretmen olduğunu belirterek mesai saatleri dışında iki iş yapmam caiz midir? şeklinde bir soru sormuş. İslam fıkhında belli bir şahsa veya belli bir kuruma ait olup olmaması açısından çalışanlar eciri am yani umumi çalışan, birden fazla kişi için çalışan veya eciri khas sadece bir kurum veya veyahut şahsa ait ona özel çalışan olmak üzere iki kısma ayrılır. Örneğin terzi ecir amdır. Çünkü terzi Sadece belli bir şahsa değil, aynı zamanda farklı kişilerden de iş alabilir. A şahsı terziye elbisesini dikmesi için gittiğinde, e, o terzi aynı zamanda farklı kişiler için de çalışabilir. Ancak khas ise belli bir şahsa zaman tayin ederek, belli bir şahsa belli bir müddet tayin ederek çalışan kimsedir. Bundan dolayı çayet işverenle işçi arasında anlaşma yapılırken şöyle bir şart koşuluyorsa, yani sen benden başkasında çalışmayacaksın, sadece benim işlerimi yapacaksın. Yahut e, belli bir müddet çalışması için onunla anlaşma yapılıyorsa bu kişi eciri khas olduğundan dolayı e, tayin edilen müddet içerisinde yahut o kişiyle anlaşmış olduğu o şartlar doğrultusunda e, başka bir kimse için çalışamaz. Eciri am ise e, sadece bir kişiye özel olmadığından yahut bir kuruma özel bir çalışan olmadığından e, o müddet içerisinde başka şahıslar için de çalışabilir, onların da işini görebilir. Devlet memuru olan öğretmenler de eciri khas kapsamında değerlendirildiğinde şayet devlet onların belli zamanlarda belli işlerde çalışmasına müsaade ediyorsa mesai saatleri dışında devletin müsaade etmiş olduğu o işlerde çalışabilirler. Ancak bu kimseler devletin müsaade etmediği alanlarda yahut mesleğin saygınlığına halel getirebilecek, mesleğin saygınlığını zedeleyebilecek işlerde çalışmaları caiz değildir. Ancak bunun dışındaki müddetlerde devletin izin vermiş olduğu işlerde çalışmalarında herhangi bir beis yoktur. Ayrıca şunu da belirtmek gerekir ki mesai saatleri dışında çalışan öğretmen çalıştığından dolayı yoruluyor ve derslere düzgün mütalaa edemiyorsa yahut mütalaa etmesine rağmen dersler verimsiz geçiyorsa, ettiği mütalaları talebeye aktarmakta yorgunluğundan dolayı zorluk yaşıyorsa böyle birisinin çalışması da caiz değildir ve buna rağmen çalışması ve derslerini verimsiz geçirmesi halinde kişi günahkar olur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.